Evet.
Recep, biraz kaysana. Aldın mı?
Hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Ya
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Adam bulamamışsın dedim, başlayayım bari.
Abi senin eski mesleğin, baba mesleği. Şerif Agam, Şerif Agam Allah rahmet eylesin.
Bütüncül politikalar uygulayacağız. Anayasanın 116. maddesini 85 milyona öğreteceğiz. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden aktif hale getireceğiz. Tarımda 5 yıllık üretim planlaması yapacağız. Tıpkı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi 5 yıllık üretim planlaması. Tüm baraj inşaatlarını bitireceğiz ve tarla içi, arazi içi sulamaları derhal çözeceğiz.
Böyle köprü, çözüm olur, şu olur, bu olur. Hiç bakmıyorlar. Bunlar olacaklar var, olmayacaklar var. Aslında bunlar
Kapak açar, bu olmaz.
Yok yok, olmaz.
Ben de içeri girdim de üstünüz fena şekilde ahır kokar. He.
Eve gittiğinizde fırçayı yersiniz.
Eve gittiğinizde fırçayla söylemedi demeyin bak, bilmez bunu. Bilmezler, haberiniz olsun. Yani 2 dakikadan fazla durdunuz mu acayip kokarsınız bak. Öyle zahmetli iştir bu. Değil mi? Zahmetli iştir, zahmetli. Dur, dur ya dur. Tanıdın?
Bir tane seçin.